133. Mektûb. Bu mektup yine Molla Muhammed Sıddık'a yazılmıştır. Fırsatı ganimet bilmek, vakti kıymetlendirmek lazım olduğu bildirilmektedir. Gönderdiğiniz mektup geldi. Fırsatı ganimet bilmelidir. Vakitleri çok kıymetli nimet bilmelidir. Modaya, adetlere uymakla ele bir şey geçmez. Yalan sözlerden, kaçamak davranışlardan ancak zarar ve ziyan ele geçer. Muhbir-i sadık, yani hep doğru söyleyici, aleyhi ve ala alihi mines salavati etemmuha ve minet teslimati ekmeluha, helekel müsevvifun buyurdu. Yani sonra yaparım diyenler helak oldular. Bugünkü ömrü vehim ve hayal için harc etmek ve hayal olan şeyleri ele geçirmek için mevcut olanları elden kaçırmak çok çirkin bir iştir. Elde bulunan şeyi en ehemmiyetli, en kıymetli şey için kullanmak gerekir. Karışık, pis, faydasız şeyler geriye bırakılmalıdır. Hak Teâlâ masivasıyla, yani ondan başka şeylerle olan rahatlıktan kurtarmak için bir parça rahatsızlık versin. Dedikoduyla ele bir şey geçmez. Kalbin selametini istemelidir. Asıl lazım olan işi düşünmeli, lüzumsuz, faydasız şeylerden tam kaçmalıdır. Farisi Beyt tercümesi. Her ne ki güzeldir Allah sevgisinden başka, hepsi cana zehirdir, şeker gibi de olsa. Habercinin ancak haber vermesi lazımdır.